Gurbette ölmenin fazileti. Gurbette, yolculukta, seferde ölmenin fazileti. An Abdullah ibn Amr ibn As radıyallahu anhuma kâle mâte raculun bil medineti mimmen vulide biha. Amr ibn Amr diyor ki Medine'de doğan biri Medine'de ölmüştü. Medine'de doğan biri Medine'de ölmüş. Bundan doğal bir şey yok yani. Fasalla aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sümme kâle ya leytehu mâte bi gayri mevlidihi. Namazı kıldırdıktan sonra Peygamber Efendimiz diyor ki keşke diyor doğduğu yerde değil de başka bir yerde ölseydi. Kalu ve lima zâke ya Resulallah. Sahabe soruyor ya Resulallah niçin? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inne racule izâ mâte bi gayri mevlidihi qîse beyne mevlidihi ila munqata'i eserihi fil cenneh. Bir kişi diyor doğduğu yerin haricinde ölürse doğduğu yerle öldüğü yer ölçülür, cennette ona o kadar yer verilir diyor. Doğduğu yerle öldüğü yer ölçülür, ona o kadar genişlikte yer verilir. <clears throat> Yine başka bir hadis-i şerifte de mevtu gurbetin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehadetun. Gurbette ölen şehit sayılır diyor. Gurbette ölen kişi şehit sayılır diyor. Allahu Teala inşallah cümlemizi şehitlerden eylesin arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.